Su vereyim. Şöyle. Sinan Bey, benim abi durduğum konumdan böyle çekersen çıkıyorum. Buraya gelen yumurtalar 3-5 gün bekleme makinesinde bekletildikten sonra buradan gelişim makinesine alıyor. Gelişim makinesinde de 21 gün bekletilip 21 gün sonra bunlar çıkım makinesine alıyoruz. Çıkım makinesine de 2-3 gün bekletildikten sonra besleme odalarına alıyoruz. Besleme odalarında bunları 45 gün besledikten sonra dışarıda yarı açık yarı kapalı volyelerimiz var. Bir 45 günde orada bekledikten sonra bunları doğaya kademeli uyum sağladıktan sonra açık volyer dediğimiz, tamamen toprak volyer dediğimiz doğanın tam gerçeğini yaşayacak bir volyerde bir ayda burada sakladıktan sonra bunları salim hale getiriyoruz. 45 gün duruyoruz. 45 gün sonra buradan aldığımız zaman yan tarafına. Şimdi kuluçka dönemindeki en büyük sıkıntılarımızdan birisi bizim bu kanatlıların enfeksiyon kapma riski çok fazla. Buna çok dikkat ediyoruz. Bir de insanların kokularını almaması, insanlara alışmaması için özellikle odalarda çok fazla durmuyoruz. Hemen yemlerini verip sularını verdikten sonra odaları terk ediyoruz. 10 bin tane yumurta geldi. Bunların 5 bin tanesi şu anda çıktı. 5 bin tanesi makinelerde bekliyor. Süne dediğimiz böcek var. Tarımla ilgili, bu zararlı böceklerle ilgili mücadelede bu iyi bir sonuçlar veriyor. Ve biz bunları tabiattaki ekosistemi, biyolojik çeşitleri korumak için de biz bunu yapıyoruz. Farkındalık olsun diye biz bunu yapıyoruz.
Popülasyonda bir azalma varsa biz buraları besliyoruz. Erzurum'a gidiyor, Amasya'ya gidiyor, Tokat'a gidiyor, Erzincan'a gidiyor. Bu sene İzmir'de var, Muğla'da var. Yani böyle 10-15 tane bölgemize gidiyor. Ta Kars'a varana kadar, Diyarbakır'a varana kadar keklik buradan gönderiyoruz.
Matematiksel olarak hesap yaptı, kitap yaptı, integral.